Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte e, bugün bir e, şey yapacağız arkadaşlar. Duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Facebook'umuzu tanıtacağım e, sizlere. Facebook sayfamız açıldı. Sonunda e, Facebook'tan arkadaşlar arkadaşlık ekleyebilirsiniz beni ve e, birlikte konuşabiliriz arkadaşlar. Sizlerin bazı istediğiniz bazı videolar varsa Facebook sayfamıza dediğim gibi yazarak e, ben onları okurum arkadaşlar. Her okuldan gelişte okurum arkadaşlar. Artık e, bir Facebook sayfamız var. O yüzden e, lütfen lütfen arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. E, ben size e, nasıl Facebook'uma ulaşabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Android'den Facebook'unuz Facebook'unuz yüklüyse arkadaşlar Facebook'unuza giriyorsunuz ve e, ara kısmından Yusuf e, bu, bakın bunu e, şu şekilde Yusuf e, sonrasında büyük B F, pardon büyük P ve küçük V ve küçük P koyuyorsunuz. Bu e, zaten açıklamada da e, koyacağım arkadaşlar yazılışını. Neyse, bunu koyuyorsunuz ve e, tam üstte bir tane animasyonlu bir tane profil resmi var. Bu profil resmi arkadaşlar, buna tıkladığımızdan itibaren bizi e, Facebook sayfamıza atıyor arkadaşlar. Buradan e, burada Messenger'a e, yükleyin. Çünkü Messenger'dan da konuşmak lazım. Buradan mesaj atabiliyorsunuz mes- Messenger'dan. Bakın buradan arkadaş e, e, işte iptal et. Neyse abi. E, ben bunu düzenlerim. E, iptal et bir dakika abi. Neyse. E, arkadaşlar buradan beni arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi ben buradan videolarımı falan yükleyebilirim. Challenge'larımı yükleyebilirim. E, yani genellikle YouTube kanalda YouTube kanalındaki videoları buraya yüklemem fakat konuşuruz arkadaşlar. Yani sizlerin bazı istediğiniz bazı videolar falan filan varsa onları konuşuruz. E, birlikte çözeriz arkadaşlar. Neyse. Benim diyeceğim başka bir şey yok. Dediğim gibi C D e, pardon e, yazılışını e, Facebook sayfama aşağıdan vereceğim. E, burada internet bilgisayardan girenleriniz varsa o yüzden ben de e, link hazırladım arkadaşlar. O yüzden açıklamadan hemen bakmayı rica ediyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.